Bademcik iltihaplanmasının belirtileri nelerdir? Bademcikler normalde vücudu koruyan yapılar olmasına rağmen bazı mikroplarla kendilerinin hastalanması sonucunda çocuğu zor durumlara sokabilir. Bademcik iltihaplanması olan çocuklarda boğaz ağrısı, buna bağlı olarak yutma güçlüğü ve iştahsızlık, yüksek ateş, boyunda lenf bezi büyümeleri gibi şişlikler olabilir. Ayrıca bu çocuklar uzun vadede halsiz, güçsüz bir çocuk haline gelirler. Bu enfeksiyonların hep tekrarlaması sonucunda da çocuklarda okuldan kalma süresi oldukça aileleri sosyal olarak da etkilemektedir. Bademcik iltihaplarının tedavisi nasıl yapılır? Bademcik iltihaplarının tedavisinde öncelikli olarak istirahat ve bol sıvı alımını teşvik etmek gerekir. Bademcik iltihabı olan çocuklarda çok sıcak ya da çok soğuk içeceklerden uzak durmak gerekmektedir. Halk arasında soğuk içeceklerden genelde çocuklar sakındırılır fakat sıcak içeceklerin de aynı derecede olumsuz etki yaptığı bilinmelidir. Bu çocuklarda ateşle mücadele etmek için ağrı kesici ve ateş düşürücüler her zaman kullanılmaktadır. Burada en önemli problem bademcik enfeksiyonunun tedavisinde antibiyotik kullanılıp kullanılmayacağıdır. Buna doktorunuz yapacağı fizik muayene sonrasında ve gerekirse isteyeceği kan tahlilleri sonucunda karar vermektedir. Genelde bademcik enfeksiyonlarının tedavisinde antibiyotikler kullanılmaktadır. Çocuklarda bademcik iltihabı bir yılda beş kere altı kere oluyorsa her seferinde kullandığımız antibiyotiklerin de uzun vadede çocuğun vücuduna olumsuz etkileri olabileceğinden dolayı bu bademcik tekrarlama durumlarında ameliyat gündeme gelmektedir. Bademcik ameliyatı hangi durumlarda yapılmalıdır? Bu çok önemli bir sorudur. Bademcik ameliyatının yapılması gereken durumlardan en önemlisi tekrarlayan bademcik iltihaplarıdır. Eğer bir çocuk bir yıl içinde yedi kere bademcik iltihabı oluyorsa ya da tekrarlayan iki yılda beşer kere veya tekrarlayan üç yılda üçer kere bademcik iltihabı oluyorsa ve bunun bakterilere bağlı olduğu düşünülüyorsa bu bademciğin artık vücuda bir faydası kalmadığı, hatta zarar verdiği düşünülür. O yüzden bademciklerin alınmasına karar verilir. Tekrarlayan enfeksiyon sayısının dışında bademciklerin çok büyük olduğu durumlarda çocuklarda horlama, solunum güçlükleri yapıyorsa, yutma güçlüğü yapıyorsa, konuşma güçlüğü yapıyorsa bu bademciklerin de yine ameliyatla alınması gerekmektedir. Bademcik enfeksiyonlarının tehlikesi nedir? Alınmazsa ne olur? Ee, bademcik normalde vücudu koruyan bir organdır fakat sık sık iltihaplandığı durumlarda bademciğin uzak dokulara etkileri görülebiliyor. Komplikasyon dediğimiz bu istemediğimiz durumlardan en çok Etkilenen eklemler ve kalptir. Romatizmal ateş dediğimiz eklem hastalıkları ve romatizmal kalp hastalığı dediğimiz durumlar genellikle bademcik iltihaplarının iyi tedavi edilmemesinden sonra görülür. O yüzden çok sık tekrarlayan bademcik iltihabı varsa veya horlama, solunum güçlüğü gibi şikayetler yapan bir bademcik büyümesi varsa bunun tedavisi genelde ameliyat olmalıdır. Bademcik ameliyatı nasıl yapılır ve sonrasında nelere dikkat etmek gerekir? Bademcik ameliyatı üç yaşını doldurmuş çocuklarda yapılabilir. Bunun için yaş sınırı genelde kabul edilen üç yaştır. Mevsimle çok bir alakası yoktur. Hem yazın hem kışın yapabildiğimiz ameliyatlar grubundadır. Bademcik ameliyatı için çocuk genel anesteziyle uyutulur. Yaklaşık yarım saat süren bir işlem sonrasında ağız içinden bademcikleri çıkarılır. Bu ameliyatta herhangi bir iz kalması riski yoktur. Bademcik ameliyatından sonra istemediğimiz durumlardan en önemlisi boğaz ağrısıdır ve kanama riskidir. Kanama yaklaşık iki yüz bademcik ameliyatında bir görülebilen ve genellikle farkına varıldığında iyi bir hekim-hasta ilişkisiyle önüne geçilebilecek, tedavisi yapılabilecek bir komplikasyondur. Bademcik ameliyatından sonraki boğaz ağrısını önlemek amacıyla da çocuklara yaklaşık bir hafta süreyle genelde yumuşak ve soğuk gıdalar verilir. Bu yumuşak ve soğuk gıdalar hem çocuğun kolay yutmasını sağlar hem de soğuk etkisiyle kanama riski azaltılabilmektedir. Burada en çok önerdiğimiz besin ilk gün dondurmadır. Dondurmanın hem besleyici olması hem de soğuk etkisiyle kanamayı azaltma olayından dolayı ilk tercih ettiğimiz besindir. Yaklaşık bir hafta boyunca giderek sertleşen bir diyet listesiyle bademcik ameliyatından sonra çocuklara yaklaşmak gerekir. Şimdi burada ailelerin en çok merak ettiği soru, bademcikler normalde vücudu koruduğu halde biz bunları bu ameliyatla aldığımızda vücut savunmasız kalmaz mı? Şimdi biz burada bademciklerin sık sık iltihaplanması veya çok büyük olması durumunda ameliyat önermekteyiz. Sık sık iltihaplanan bir bademciğin vücuda zaten hiçbir faydası kalmadığı gibi kalbi, böbrekleri, eklemleri etkileme gibi komplikasyonları olabileceğinden dolayı alınmakta. Dolayısıyla çok sık hastalanan bademciklerin alınmasının vücuda herhangi bir olumsuz etkisi bulunmamakta. Hatta çocuğun uzun vadede kilo almasının normale dönmesi, çocuğun daha dirençli hale gelmesi ve sık sık kullanmak zorunda kaldığı antibiyotiklerin olumsuz etkilerinden de kurtulması nedeniyle biz bademcik ameliyatını önermekteyiz.